Bir Temmuz güzelliği var üstünde. Karası gözlerin bir yaz günü bana gülümser. Biz gülmeyi sevdik birbirimizde ve ikimizi de çok sevdi bu dünya. Tekerim ayrı, ben ayrı gittim gülüşüne. Bana ibanım 6 kuruş dediğinde bütün servetler yetersiz kalıyordu. Hayat bize daha ucuz ve güzel geliyordu. Gün başlıyor seninle güzel, gün bitiyor yine seninle güzel. Biliyorum bunlar bana yetmiyor. Gönül ister ki her zaman yanında olayım. Ama hayatın kendi planlarında beraber olabiliyoruz. Seni toplamak zor bu zaman diliminde. Ne söylesem yetmiyor. İşte bu yüzden bir şiire şikayetim var. Bir şarkıya, bir kitaba. Seni uzaktan sevebilmek için bir tutam kelimelere ihtiyacım var. Bu şiiri güzel yazamıyorum baksana. Sen durdukça karşımda başka mevsimleri sevemiyorum. Yoksa bilirim seni sonbaharda beklemeyi ya da bir ilkbaharda veya uyandığım bir sabahta. Şiire de gerek yok aslında. Zaten seni her gördüğümde içimdeki her şey gülümser. Dedim ya, tekerim ayrı, ben ayrı giderim sana doğru.